Arkadaşlar, bir önceki dersimizde dizilerin ne olduğunu, dizilerin nasıl tanımlandığını ve indislerinden bahsetmiştik. Küçük bir atama işlemi yapmıştık 0. Indisten başlayıp. Ve şunu söylemiştik. Dizilerin 0. indisten başladığına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani dizi eğer 3 elemanlı bir dizi ise 0, 1, 2 diye indislerini numaralandırarak atama ve dizi elemanlarına ulaşma işlemlerini yapıyoruz demiştik arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda bir örnek yapacağız. Şöyle bir örnek olacak. Öncelikle kullanıcıdan bir sayı isteyeceğiz. Yani diyeceğiz ki kaç tane öğrenci adı girmek istiyorsunuz diye. Ondan sonra o girilen sayıyı alıp dizimizi ona göre boyutlandıracağız. Yani ona göre eleman sayısı atayacağız. Daha sonra bu elemanları tek tek alıp ve sonra hepsini birden yazdırmaya bakacağız arkadaşlar. Bir örneğimiz daha olacak. Bunda da dizi içerisinde arama yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. <clears throat> Şimdi öncelikle int dizi boyutu diyorum. Sonra kullanıcıya diyorum ki console.writeLine diyelim. Kaç öğrenci ismi gireceksiniz? Evet, öncelikle böyle bir mesajımız olacak. Sonra dizi boyutu eşittir convert nokta to int 32 diyerek arkadaşlar console.readline'den gelen sayıyı, metin türünde olan sayıyı int türüne çevirip dizi boyutuna atıyoruz. Şimdi dizimizi tanımlayalım. Dizimiz string olacak arkadaşlar. String öğrenciler new string ve boyutuna da dizi boyutu diyorum arkadaşlar. Şimdi dizimizi tanımlamış olduk. Eğer kullanıcı kaç tane öğrenci girecekse dizimizin boyutu da bu kadar olacak. Eleman sayısı o kadar olacak arkadaşlar. Şimdi alalım değerlerimizi. Değerlerimizi for döngüsüyle alacağız. Burada döngümüzün uzunluğuna dizimizin boyutunu yazacağım arkadaşlar. Bunu da şu şekilde öğrenciler nokta length diyerek dizimizin boyutunu alıyoruz. Sıfırdan başlıyor. Sıfırdan başlamasını istiyoruz. Çünkü dizilerimiz sıfırıncı indisten başlayacak ve burada mesela eğer burası 10 ise arkadaşlar, 10 ise burası da 10 olacak. Fakat 10'a eşit olmayacak. Neden? Çünkü 0. indiste dahil olduğu için yani 9'a kadar gelecek arkadaşlar. Hemen Şöyle yapalım. Neydi? Evet, öğrenciler adı. Öğrencilerin i'ninci elemanına eşittir diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Console.readline. Ne demek arkadaşlar? Yani öğrenciler eğer başlangıçta i değişkenimizin değeri 0, sıfırdan başlayacak. 0. Indise console.readline'den gelen değer atacak. Sonra 1 arttıracak şurada. 1 arttırdıktan sonra birinci elemanına yani birinci bir indisli bir ikinci elemanı oluyor. Evet. Bir indisli ikinci elemanına yine console.readline'dan gelen değer. 3 indisli elemana yine bu şekilde ta ki ne olana kadar en son 9 olacak fakat 10 olduğunda döngü sonlanacak çünkü 0. indiste dahil olduğu için 10 dahil olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde değerlerimizi alacağız. Ve şuraya diyelim ki console.writeLine ile bir mesaj verelim. I artı i'ninci öğrencinin adını giriniz diyelim. Bu şekilde de bize bir mesaj versin. Şurada da console.readline diyeceğim ki bizi beklesin. Kaç öğrenci ismi gireceksiniz? 5 tane öğrenci ismi. 0. öğrencinin adını giriniz. Şimdi burayı hemen düzeltelim. Şöyle yapalım. I artı 1 olsun ki burası 0 olduğu için bakalım. Evet. 5 tane öğrenci gireceğim ve gördüğünüz gibi artık 1 dedi. Çünkü i'nin değeri burada 0'da 1 artı dedim. Artı 1 dedim ve birinci öğrencinin adını giriniz. Birinci öğrencinin adı Nants. İkinci öğrencinin adı CV Doktoray. Üçüncü öğrencinin adı Mübarek. Dördüncü öğrencinin adı videolarımızla ilgilendiği için ve forumun dedesi olduğu için Kwon Musti diyelim ve beşinci öğrencinin adı da ne olsun? Doğukan Koadminimiz olsun. Arkadaşlar 5 tane öğrencinin adını girdik. Ve şu anda şuradaki satırda console.readline'da bekliyor bizi arkadaşlar. Enter'a bastığında program kapanacaktır. Şimdi dizimizi arkadaşlar değerlerimizi atıyoruz bu şekilde. Bir de dizimizi yazdıralım. Nasıl? Aynı şekilde for diyorum. Dizimizin uzunluğu kadar olacak. Yani buraya direkt 10 da diyebiliriz. Mesela Pardon. Şöyle ki dizi boyutu diyebiliriz buraya ama biz dizinin direkt kendisinin boyutunun ne kadar olduğunu alıyoruz burada arkadaşlar. Yani diyeceğiz ki yine bu sağlıklı bir yöntemdir. Dizi nokta length, kodlarınız uzadığı zaman yukarıda kalan bir dizinin kaç boyutlu eleman sayısını unutabilirsiniz. Bu şekilde direkt uzunluğunu alıyoruz. Arkadaşlar şimdi yine console write line diyelim. Öğrenciler i diyelim. Şöyle yapalım. Evet, yine aynı şekilde yapalım. I artı 1 artı mesela birinci öğrencinin adı artı öğrenciler i diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ekrana yazdıracağız. Bakalım kaç öğrenci gireceksiniz? 3. 3 öğrenci gireceğim. Burada ne yaptı? Dizi boyutuna bu 3 değerine atadı ve şurada da buradaki dizi tanımlama satırında da dizi boyutunu dizimizin eleman sayısı olarak belirledi arkadaşlar. Şimdi buradaki for döngümüzde öğrencilerin adını bizden tek tek alacak. Öğrencilerin adından yine CV Doktoray yine Mübarek diyorum arkadaşlar ve alta geçti. Öğrencileri atadık. Burada da yine for döngüsü ile arkadaşlar birinci öğrencinin adı Nance, ikinci öğrencinin adı CV Doktoray, üçüncü öğrencinin adı Mübarek diyerek bize yazdırdı arkadaşlar. Yine 10 dakika falan oldu sanırım. Bu video uzamasını istemiyorum. Bu videoda basit bir atama yazdırma işlemleriyle örnek yaptık. Bir sonraki dizimizde de arama işlemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim.